Kuzeler dünyamızdaki kanunları gösterecektim. İçeri çok sıcak diye balkona çıktım. İkide bir sinek ilacı geçip geçip duruyor. Salonda televizyon sesi geliyorsa özür dilerim. Balkonuyum. Birinci anayasa. Birinin evine izinsiz girmek yasaktır. Cezası ilk gün hapis. Bunu zaten göstermişim değil. Daha yanında değil bunlar. Sadece kitabı yaptım bütün. İkinci anayasa. Birinin eşyasını çalmak yasaktır. Cezası sürgün edilmek. Ben bunları gösterdim herhalde ama yine de göstereyim. İzlemeyenler varsa. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederim. Attım. Short videosunu gösterdiğiniz tepki için 1400 izlenmiş. Hepinizden çok teşekkür ederim. Yine geçer bir dakika, ben durduracağım ya. Uzaklaştı, hala sesi var. Neyse. Üçüncü anayasa. Birine vurmak yasak cezası. Ha şimdi gördüğünüz kadar hepsini göstermiştim. Hadi bakalım beşinci yeni gelenler. Beşinci anayasa, köyde değişiklik yapmak yasaktır. Cezası köy eski haline getirir, bir gün hapis yatar. Altıncı anayasa, başkandan izinsiz yapı yapmak yasaktır. Cezası yapı yıkılır. Yapı yıkılır ve herkese 5 kömür verir. Yedinci anayasa. Birinin yapısına hasar vermek, blok koymak yasaktır. Cezası affetmez, hasar onarır ve hasar verdiği kişinin seçim yapısı yıkılır. Diyelim ki ben Livan evinden bir blok kırdım. Beni affetmezse benim mesela evimi yıkabiliyor. 8. anayasa. Birinin evcil hayvanını vurmak yasaktır. Cezası evcil hayvanın onun olması, yani diyelim ki ben vurdum. Kendi evcil hayvanım onun oldu. Yoksa da 10 kömür vereceğim. 9. Anayasa. Birinin evcil hayvanını öldürmek yasaktır. Cezası aynı hayvanı bulur ve o hayvanı öldürür. Yoksa onuncu öldürülür. 10. Anayasa, anayasa kitabını çalmak, kitapları değiştirmek yapmak yasak. Cezası dünyadan da anayasa kitabını çaldı, değişiklik yaptı. Atıldı. Yani tapusu izin ver yapı işletmek yasak. Cezası o belediyenin olur yani. Diyelim ki ben gittim zırh için tapusuz izin belgesi işlettim. Ondan olur arkadaşlar. Bir de niye imzalamak istiyorsun? Çünkü daha anayasa ekleyeceğiz. Bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalları gördünüz. Bay bay.